Belki şehre bir film gelir.
Popstar Bayhan Gürhan çok kötü bir çocukluk geçirdim. Popstar yarışmasıyla tanınan Bayhan Gürhan, uzman psikolog Gökhan Çınar'ın Katarsis Ekstra programına konuk oldu. Programda zaman zaman duygusal anlar yaşayan Gürhan, "Evimiz Adana'da tarla kenarındaydı. Annem ve ablamla yaşardım. Babam bizden bağımsız Almanya'da bambaşka bir hayatı vardı. Hatırladığım en net şey hep karnım açtı" dedi. Şarkıcı annesinin vefatını da anlattı. “Annemin aramızdan ayrılışı çok üzücüdür. Bir gün birlikte fare zehri aldık ve evimize gittik. Eve vardığımızda zehri çay bardağına doldurdu. İlk önce ablamı uzattı. O istemedi. Ardından bana uzattı. Ben tam bardağı alıp içecekken ablam engelledi. Sonundaysa annem o zehirden içer gibi oldu. O an hatırladığım tek şey bağırarak dışarı çıktı ve ondan sonra bir daha annemi hiç görmedim. Bu çaresizlikten yapılmış bir şeydi. Ben çok kötü bir çocukluk yaşadım.”
Nasıl bir anne hatırlıyorsun ilk çocukluktan?
Güçlü, karakterli, gerçek, mücadeleci. Anne.
dört beş yaşlarında annen senin ve ablanın yanında intihar ediyor.
Eve gittik. Bir çay bardağına doldurdu. Bir yudum alır gibi oldu. Sonra ben bir daha annemi görmedim. An gelir, bütün kainatta yapayalnız kalırsın. Ve hiçbir şey senin ağlamalarına, feryat ve yakarışına cevap vermez.
Popstar Bayhan annesini kaybettikten sonra Almanya'ya babasının yanına gittiklerini söyledi. Orada da üvey annemiz oldu. Bizi aç bırakırdı. Sonra kendimi Almanya'da bir çocuk esirgeme kurumunda buldum. Bir sene boyunca rahibeler bize baktı. Ablam Almanya'da okumaya devam etti. Ben Türkiye'ye geldim. Ablamı orada trafik kazasında kaybettik dedi. Şarkıcı, "İstanbul'a geldim, bir şeyler yapmaya çalıştım. Hep şarkı söylerdim. Kaybolmuş bir ruh gibiydim" dedi.